Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir şamdan mumluk yapacağız sizlerle. Bunun için gerekli malzeme evde kullandığım eski kasem ve iki tane çay tabağını kullanacağım. Ve şöyle bir rulom var. Bu naylon poşet rulosu. Marketlerdeki sebze meyve reyonlarında olan naylon poşetlerin rulolarından bunlar. Marketlerden isteyebilirsiniz. Onlar çöpe atıyorlar çünkü. Bunun yerine nalburdan plastik tesisat borusu da alabilirsiniz. Üçer santim olacak şekilde rulomdan parçalar kesiyorum. Bu rulo bayağı bir sert. Ben zorlandım biraz keserken. Sizler de yapacaksınız. Dikkatli bir şekilde kesin lütfen. Bu şekilde üç tane kestim. Şimdi akrilik siyah boyam var. Onunla çay tabaklarımı ve kasemi boyayacağım. Hangi yüzeyini kullanmak istiyorsanız o yüzeyini boyayabilirsiniz. Önce tampon yaparak boyamayı denedim. Baktım güzel olmuyor. Süngerle olduğu gibi üzerinden geçerek boyadım. Dilerseniz boyanızın inceliğine, kalınlığına göre ikinci katı da atabilirsiniz. Ben tek kat boyadım. Tek kat yeterli oldu. Evet, boyama işlemi hemen zaten yapılıyor gördüğünüz gibi. Boyayalım ve kurumaya bırakalım. Kestiğim ruloları da içini ve dışını olacak şekilde aynı renge boyuyorum. Tabaklarımı ve kasemi sadece bir yüzeyini boyadım ben. Ama dilerseniz çift taraflı boyayabilirsiniz. Şimdi ben malzemelerimi kurumaya bırakırken şöyle bir bonibon kutusu geldi. <laughs> Ve tasarımımı değiştirdim. Bu bonibon kutusu plastik. Plastik olduğu için bunu da kullanmaya karar verdim. Üzerindeki etiketi söktüm. Onu da tekrar yine siyah renge boyadım. Tamamen e, tasarım sizin hayal gücünüze kalmış. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben böyle değerlendirmek istedim.
Evet, bonibon kutularımı da e, boyadım ve kurudular. Şimdi çay tabağımın e, üzerine bonibon kutusunu koydum. Üzerine de e, rulomu koyacağım. Ama tabii altı boş olduğu için şöyle sert bir mukavva, mukavva değil karton. E, sert bir kartondan altına tam gelecek şekilde e, çizerek bir yuvarlak kestim. Onu da Japonla yapıştıracağım ve e, rulomun altını kapatacağım. Evet, bu şekilde yapıştırdım. Hızlı yapıştırıcı da sıkıyorum. Tamamen sabitlemek için. Çünkü üzerine mum koyacağız. Mumu taşıması gerekiyor. Evet, kestiğim kartonumu da yine boyuyorum. Şimdi parçaları yapıştırma kısmına geçelim. Evet, Japon yapıştırıcısı kullanıyorum ben yine bunun için. Bu aşamada çay tabağını e, tersinden de yapıştırabilirsiniz isterseniz. Ben böyle çay tabaklarımı düz, e, kasemi ters kullanmaya karar verdim. Evet, teker teker malzemelerimi Japonla ve hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Bir tanesi bu şekilde bitti. Diğer çay tabağımı da aynı şekilde yapıştırdım sırasıyla. Kasemi de bu şekilde ters boyamıştım zaten. Üzerine rulosunu yapıştırdım ve şamdanlarım hazır. Evet, ben çok beğendim. <laughs> Çok güzel ve e, tatlı oldular. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yazarsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni bir projede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.